Efendim EkoTürk T V ekranlarından hepinize tekrardan merhaba. Ben Eren Can Umut ve bu sefer de Dış Piyasa programı ile karşınızdayız. Az önce zaten Paratoner programında uzun uzadıya konuştuk ama yeniden konuşmamız gereken çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Bir tarafta Çin'de Covid vakalarındaki ciddi artış ve buna paralel olarak Çin yetkililerinin, Çin hükümetinin sert tedbirleri söz konusu ve dolayısıyla da ciddi protestolar var ve protestocuların polisle çatıştığı görüntüler hemen hemen her yerde yayınlanmış durumda. Dolayısıyla Çin'de artık sosyal patlamanın da oluştuğunu net bir şekilde görüyoruz. Diğer tarafta haftanın en önemli iki tane gelişmesi olacak. Bu ikisi de açıkçası Amerika tarafından gelecek. Çünkü bunlardan bir tanesi Cuma günü açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisi. Fakat belki tarım dışı istihdam datasından çok daha önemli bir gelişme varsa o da çarşamba günü F E D Başkanı Powell'ın yapacağı konuşma olacak. Dolayısıyla küresel ölçekte aslına bakarsanız gündem yoğun. Yurt içi tarafta ise Borsa İstanbul'da kuvvetli bir yükseliş hareketi var. Fakat biz zaten yurt içi tarafını paratoner programıyla değerlendirmiştik. Dış piyasaları gelin şöyle bir maddeler halinde kısaca bir yorumlamaya geçelim. Çünkü ilk etapta ilk maddemize değinecek olursak piyasalar Powell'ın konuşmasına odaklanmış durumda. Şöyle de güzel de bir Powell fotoğrafımız var ve çarşamba günü yapacağı açıklama, Amerika'da yapacağı açıklama çok kritik olacak. Neden? Çünkü bugün gelmiş olduğumuz noktada piyasalarda çok ama çok büyük bir beklenti şu yönde. F E D Aralık ayında yetmiş beş baz puanlık faiz arttırımına gitmeyecek. elli baz puanlık faiz arttırımına gidecek. Dolayısıyla dört defa o üst üste gerçekleştirdiği yetmiş beş baz puanlık faiz arttırım süreci sonlanacak. Ve faiz arttırım hızını yumuşatmış olacak elli baz puanlık faizle. Dolayısıyla elli baz puanlık faiz arttırımına ilişkin F E D Başkanı Powell'ın bu çarşamba Amerika'da yapacağı konuşmada bu elli baz puanlık faiz olasılığına ciddi bir atıfta bulunulması çok kuvvetli bir olasılık. Çünkü zaten bugün gelmiş olduğumuz noktada bölgesel F E D başkanlarının yapmış oldukları açıklama bir hayli önemli, bir hayli kritik ve genel itibariyle faiz arttırımlarında bir yumuşama sinyali var. Bu beklenti zaten cepte. Fakat Powell'ın yapacağı en önemli konuşma faiz arttırımlarının devam edeceğine ilişkin olacak ki bu cümleyi net bir şekilde kurması bekleniliyor. Hemen hemen piyasalar tarafından da kesin gözle görülüyor. Fakat peki bu faiz arttırım süreci nerede sonlanacak?
Konu tamamen aslına bakarsanız bundan ibaret. Çünkü Powell son F O M C toplantısında yapmış olduğu açıklamada o beklenen nihai faiz oranının da üzerine çıkacağız tarzında bir cümle kurmuştu ve piyasaları ciddi anlamda bozucu etkiye maruz bırakmıştı. Peki Powell çarşamba yapacağı açıklamada nasıl söylemlerde bulunacak, nasıl cümle kurulacak? Çünkü genel itibariyle aslına bakarsanız biraz daha soft tarafta açıklamalar var F E D başkanlarından. Dolayısıyla piyasalarda F E D başkanlarından daha düşük tonda şahin açıklamalar gelmesi sebebiyle iki bin yirmi üç yılında politika faizi noktasında zirve seviyenin yüzde beş beş yirmi beş bandında olması bekliyor. Bu yönde bir cümle kurması çok ama çok düşük. Yani direkt olarak şu faiz oranında duracağız tarzında bir açıklama yapmasını beklemek bence çok doğru değil. Hatta oldukça yanlış ama faizlerin nereye kadar arttırılacağına ilişkin sinyal niteliğinde cümlelerde yine piyasanın en önemli gündem noktası olacak. Piyasanın odağında bulunacak. Tabii ki gündem F E D, tabii ki gündem Amerika Merkez Bankası, fakat Çin'de yaşanan gelişmeler asla ama asla küçümsenmemeli. Çünkü Çin bir dönem hepimiz hatırlıyoruz sıfır Covid politikasından vazgeçiyor, sıfır Covid politikasını artık rafa kaldırıyor diye beklentiler oldukça kuvvetliydi. Hatta aslına bakarsanız bu beklentileri kuvvetlendirecek hamlelerde de bulundu Çin tarafı, Çin hükümeti, Çin yetkilileri. Fakat bugün gelmiş olduğumuz noktada Çin'de Covid vakalarında ciddi bir artış yaşanıyor ve dolayısıyla da ülke nüfusunun yüzde yirmi beşi karantina altına alınmış durumda. Tabii ki artık bu karantinalardan sıkılan, sert ve keskin, ciddi önlemlerle, ciddi yaptırımlardan bulanan halk artık sokağa inmiş durumda. Dolayısıyla polisle çatışacak kadar, polisle çarpışacak kadar sokaklarda çok keskin bir protesto gösterileri var Çin tarafında. Tabii ki bu protesto gösterileri eşliğinde petrol fiyatlarında herhangi bir şekilde yükseliş hareketi beklenilemezdi. Dolayısıyla petrole bir Çin darbesi olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Gelmiş olduğumuz noktada petrol fiyatlarının yüzde üçü aşkın, yüzde üç buçuklara yaklaşan geri çekilme hareketine maruz kaldığını takip etmekteyiz. Neden? Çünkü buradaki en önemli unsur az önce de bahsettiğim gibi Çin. Peki Çin, petrol, şöyle bir düşündüğümüz zaman burada nasıl bir bağlantı kurulabilir? Çok basit. Oradaki unsur tamamen şu. Dünyanın en büyük petrol ihracatçısı ülke Çin. Eğer Çin'de sıfır Covid politikasından vazgeçilmiyorsa, ki az önce de bahsettiğimiz gibi, kısaca özetlediğimiz gibi, bırakın sıfır Covid politikasını vazgeçmeyi, önlemlerin çok daha keskin, çok daha sert bir hale gelmesi Çin ekonomisine dair beklentileri bir hayli olumsuzlaştırıyor, bir hayli kötümser bir havaya sokuyor. E bu durumda çok doğal olarak yavaşlaması muhtemel bir ekonomiye sahip olan Çin'de talebe ilişkin, özellikle de petrol talebine ilişkin beklentilerin aşağı doğru gelmesine sebebiyet veriyor. Dolayısıyla işte bu beklentiler eşliğinde Petrol fiyatlarında düşüş hareketinin hız kazandığını gördük. Evet, diğer şöyle bir de konu başlıklarımıza hemen kısaca geçelim ve gelmiş olduğumuz noktada önemli konu başlıklarımız vardı. Şimdilik bu üç konu başlığını bu şekilde açıkladık ve ikinci sayfayı da şöyle aldığımız zaman net bir şekilde altında da Çin oynaklığı olduğunu gördük. Çünkü Çin'e ilişkin o beklentilerin az önce negatif olarak lanse ettiğimiz sıfır Covid politikasından vazgeçmesinden ziyade önlemlerin artması Çin'de yaşanan e, kuvvetli e, protestolar bir anda aslına bakarsanız çok kısa süreli de olsa dolar endeksinde yukarı doğru hareketlenmeleri beraberinde getirdi. Çünkü riskten kaçınma güdüsüyle dolara olan talebin bir miktar arttığını gördük. Tabii ki dolar endeksindeki hafif montanlı yükseliş hareketi, ki an itibariyle dolar endeksinde bir düşüş hareketi olduğunu söyleyelim. O anlık fiyatlamalardan bahsediyoruz. Dolar endeksindeki yukarı doğru hareketlenme altın fiyatlarını bir anda aşağı doğru baskıladı. Fakat dolar endeksindeki bu yükseliş hareketinin devam etmeyip yeniden aşağı doğru fiyatlamaları yerine bırakmasının hemen ardından da altın fiyatlarında yeni bir toparlanma hareketi olduğunu gördük. Çok kuvvetli bir toparlanma değil ama geçtiğimiz haftadaki kapanışa göre çok hafif tonda, çok hafif miktarda yukarı doğru bir hareketlenme olduğunda net bir şekilde takip ediyoruz. Evet, F E D'den bahsettik, Çin tarafından bahsettik. Hatta Çin tarafında yaşanan protestoların altın ve petrol piyasalarında nasıl fiyatlandığından bahsettik. Peki konuşmamız gereken daha da belki önemli konular var. O konulardan bir tanesi de Avrupa Merkez Bankası. Çünkü Avrupa Merkez Bankası risklerin hala yukarı yönlü olduğunu belirtiyor. Hangi riskler? Enflasyona ilişkin riskler. Çünkü zaten kuvvetli bir resesyona ilişkin beklenti var. Fakat bu resesyona yönelik beklentiye karşılık yine de faiz arttırımlarının devam etmesi gerektiğine ilişkin açıklamalar var. Geçtiğimiz hafta Christine Lagarde bu tonda açıklamalar yaptı. Yukarı doğru hareketlenmelerin, yani daha doğrusu faiz arttırımlarının sürmesi gerektiğine ilişkin açıklamalarda bulundu ama bugün gelmiş olduğumuz noktada Hollanda Merkez Bankası ve Avrupa Merkez Bankası Yönetim Kurulu üyesi Klaas Knot önemli açıklamalarda bulundu ve dedi ki Euro bölgesinin resesyonla karşı karşıya olmasına rağmen enflasyonda riskler hala yukarı yönlü. Dolayısıyla rekor enflasyon nedeniyle faiz artışı döngüsünün henüz sonuna gelmedik açıklamasında bulundu. Peki resesyona ilişkin nasıl yorum yaptı diye soracak olursanız bu zaten beklenilen bir unsur dedi. Büyüme elbette zayıflayacak. Son çeyrekte büyüme zayıf, hatta belki de negatif olabilir dedi. Ancak enflasyonu hedefe döndürmek için zaten büyümenin düşmesi gerekiyor açıklamasında bulundu. Yani resesyon, negatif büyüme şu anda evet tabii ki takip ediyoruz diyorlar resesyon ihtimali, resesyon endişelerini. Fakat enflasyonla mücadele noktasında arttırdığımız faizler, yani daha doğrusu enflasyonla mücadele noktasında biz neden faiz arttırıyoruz?
Büyümeyi zayıflatmak için. Belki de büyüme eksiye dönecek. Bu zaten beklenen bir unsur. Asıl önemli olan enflasyon. Dolayısıyla hala rekor seviyede olan ve Amerika ile kıyaslandığında henüz aşağı doğru bir hareketlenme emaresi vermeyen enflasyona yönelik faiz arttırımlarının devam etme ihtimali hala oldukça kuvvetli Avrupa cephesinden gelen açıklamalar ile birlikte. Bir diğer önemli haber de Katar'dan geldi. Katar'dan Londra kararı. Çünkü şöyle gelmiş olduğumuz noktada biliyorsunuz halihazırda devam eden Dünya Kupası Katar'da yaşanıyor. Ve e, Londra'da bir, bir karar alındı. O karar da şu. Ulaşım noktasında, yani mesela otobüslerde, trafikte, e, banklarda, e, özellikle de trenlerde, metro istasyonlarında Katar'ın reklamları kaldırılma kararı aldı. Şimdi Katar'ın reklamlarının kaldırılma kararı ile beraber Katar tabii ki bu durumu çok da hoş karşılamadı ve bazı önemli yaptırımlar, bazı önemli adımlar atacağına ilişkinde açıklamalarda bulundu. Bu noktada da özellikle taksi, metro, tren sistemlerinde yayınlanması, yasaklanması sonrası Katar Londra'ya yapacağı yatırımları askıya alma noktasında karar verme aşamasında olduğunu belirtti. Çünkü Katar'ın bu kararı aslına bakarsanız önemli. Çünkü Egemen Varlık Fonu aracılığı ile Londra'daki en büyük yatırımcılardan birisi Katar. Yani Egemen Varlık Fonu sahibi olan Katar bu varlık fonu ile beraber Londra'nın en büyük yatırımcılarından biri. Dolayısıyla bu hali hazırda Londra yatırımlarına devam eden Katar işte bu yatırımları askıya alma noktasında değerlendirmelerde bulunacağını da dile getirdi. Önemli altı tane maddemiz vardı. Tabii ki bu altı maddenin en önemlileri Çin, en önemlisi Amerika tarafında yaşanacak gelişmeler. Az önce de dile getirdik. Çarşamba günü Jerome Powell'ın, F E D Başkanı Powell'ın konuşması kritik. Cuma günü Amerika cephesinde tarım dışı istihdam datası kritik. on iki Aralık tarihinde yanlış hatırlamıyorsam e, enflasyon verisi gelecek ve on üçünde başlayıp on dördünde de sonuçları açıklanacak olan F O M C verisi bütün küresel dünya, küresel piyasalar açısından en kritik gelişmeler olacak. Şimdi dilerseniz gelin hem yaşanmış hem de yaşanacak olan gelişmelerin makroekonomik dengeler ve finansal piyasalar üzerine etkilerini değerli konuğumuzla konuşalım. Evet efendim, Arda Coşar'la beraberiz. Ahlatcı Yatırım Hazine Müdürü. Arda merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkürler. İyi yayınlar size de.
Ben de çok teşekkür ederim Arda. Enerjik gördüm seni, süper.
Sağ olun.
Maşallah. Arda, e, peki küresel piyasaların enerjik olacağını düşünüyor musun? Özellikle de Çin e, meselesinden sonra. Yani e, sen de çok net bir şekilde hatırlarsın ki çok fazla konuşuldu. Çin sıfır Covid politikasından vazgeçecek. Hatta buna ilişkin emareler de gelmeye başlamıştı. Yani Çin yetkilileri bir miktar e, gevşettiler bazı sert önlemleri. Fakat bugün gelmiş olduğumuz nokta tam tersi. Ülkenin nüfusunun yüzde yirmi beşi karantina halinde ve artık halkın o kadar sıkılmış ki sokaklara döküldüler karantina noktasında ve ciddi protestolar söz konusu. Bütün dünyanın gözü şu anda Çin üzerinde. Bu gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsun? Özellikle de global büyüme temposunu aşağı doğru keskin bir şekilde aşağı doğru revize edilmesini beraberinde getirecek ölçüde ciddi olduğunu düşünüyor musun mevcut gelişmenin?
Şöyle söyleyeyim, Çin'de zaten e, sıfır Covid politikasından dolayı bir rahatsızlık vardı. Daha önceden de bununla ilgili protestolar vardı zaten. Ama daha yerel bazdaydı. E, bu protestoların yükselmesiyle beraber e, protestolar tabii piyasaya yansıdı. Yansıması olduğunu gördük bu hafta itibariyle özellikle. İşte Asya borsaları negatif, negatif açtı, A B D vadeleri negatif açtı. E, Çin, e, şöyle söyleyeyim, dünyanın diğer kısmından e, büyüme oranı bakımından e, negatif olarak ayrışabilir e, mevcut Covid politikasından dolayı. Ama e, yani ben küresel bazdaki büyümeyi sert bir şekilde aşağı çekeceğini düşünmüyorum. Evet, kendi büyümesini beklentilerin aşağısına getirebilir. Bu Çin büyümesini negatif olarak etkileyebilir. Ama küresel bazda bir şok yaratacağını ve büyümeyi aşağı çekeceğini düşünmüyorum. Ama daha çok e, bunun e, finans piyasaları yoluyla e, etki etme ihtimali daha yüksek. Yani mevcut durumda protestoların artması tabii ki doğal olarak risk unsurunu, riskleri arttırıyor. Bu da başta Asya piyasaları olmak üzere borsalara satış getirdiğini gördük. Bu borsa satış yöntemiyle e, bir miktar piyasaları etkileyebilir. Bunun dışında reel anlamda e, çok ciddi bir şok yaratacağını düşünmüyorum dünya için.
Peki resesyona ilişkin e, beklentileri kuvvetlendirme ihtimali söz konusu. Mesela misal veriyorum. Bir de sana şunu da sormak istiyorum. Şimdi aslına bakarsan sorun sorun cevabını bir miktar verdin ama asıl sorum şu olsun. Bir, resesyona ilişkin beklentileri kuvvetlendirir mi? Bu soruyu bir yanında tutalım. İki, Goldman Sachs açıklama yaptı ve dedi ki Çin beklentilerden daha kısa süre içerisinde sıfır Covid politikasından vazgeçecek. Hatta önümüzdeki yılı, yani iki bin yirmi üç yılının ilk yarısı, ilk özür diliyorum ikinci çeyreğinde ihtimal yüzde otuz oranında. Katılıyor musun? Gerçekten de sıfır Covid politikasından vazgeçer mi bu şartlar altında?
Yani şöyle, ilk sorunuza gelirsek resesyon ihtimalini güçlendirir mi? Evet, güçlendirir. Ama az önce söylediğim gibi dünya üzerine bir şok yaratacak e, anlamda bir resesyon yaratmaz. E, bununla beraber e, sıfır Covid politikasından vazgeçer mi? Vazgeçebilir. Yani e, ekonomik büyüme verileri kötü gelirse, protestolar artarsa, işte protestolar dolayısıyla finans piyasaları olumsuz etkilenirse e, bu politikadan e, vazgeçme ihtimali tam, tabii ki vardır. Ama kesin bunu için bir şey söyleyemeyiz. Yani bu politikadan vazgeçecek ve vazgeçmeyecek diyemeyiz.
E, daha çok olumsuz şu anki durum e, piyasaları etkilemesi, e, resesyonun da olası etkisini bir araya getirdiğimiz zaman eğer bu politikadan vazgeçerse benim için sürpriz olmaz. Ama bu sadece bir ihtimaldir, bir kesinlik içermez yani. Çin hükümetinin ne yapacağını daha önceden bilmek e, pek mümkün değil.
Peki Arda, şimdi evet doğru söylüyorsun. Peki pek bilmenin mümkün olduğu bir diğer konuya geçmek istiyorum. O da F E D. Şimdi F E D üyelerinden gelen açıklamalar genel itibariyle piyasalardaki beklentileri ciddi anlamda kuvvetlendi. Hangi beklentiler bunlar? Aralık ayında elli baz puanlık faiz arttırımı geliyor beklentisi. Öncelikle sen buna katılıyor musun? Ve çarşamba günü F E D Başkanı Powell'ın konuşması var. Bu konuşmada piyasalara ne tür bir sinyal verir? Mesela önümüzdeki yılı itibaren, yani iki bin yirmi üç yılında politika faizi noktasında zirve seviyeye ilişkin sözlü yönlendirme yapacağını düşünüyor musun?
E, F E D şimdi çok daha şeffaf bir yapı ve bunu bilmek, tahmin etmek çok daha kolay.
Doğru.
E, onu söyleyebilirim az önceki konuya göre. E, görüşüm Aralık ayında Fed'in faiz arttırması yönünde. E, ama daha çok elli baz puanlık e, faiz arttırma ihtimali yüksek ki ben de öyle düşünüyorum. Bunun sebebi birincisi A B D'deki enflasyon evet hala yüksek ama e, gevşeme eğilimine girmiş durumda. İşte yaklaşık yüzde on lira enflasyondan kademe kademe yüzde yedi nokta yediye doğru indi. Bu muhtemelen yüzde beşlere doğru inecek. Üfe'de de e, buna benzer bir durum söz konusu. Diğer açıdan da bakarsak e, resesyon endişeleri zaten konuşuluyor. E, yani hem enflasyon gerilemeye başlamışken, faiz, faiz e, önemli ölçüde piyasada fiyatlanmışken ben Fed'in e, piyasa beklentileri ölçeğinde yani elli baz puanlık faiz artışı yapacağını düşünüyorum Aralık ayında. Daha sonrası için kılavuzluk yaparlar mı? Evet yaparlar. E, şu anki fiyatlamalara, türev ürün fiyatlamalarına baktığımız zaman iki bin yirmi üç yılı için elli baz puanlık yani sıfır nokta elli e, kadar bir e, faiz arttırımı bekleniyor. Bunları da bir araya getirdiğimiz zaman iki bin yirmi üç yılı yüzde beş e, olarak hesaplanıyor Fed faizi. E, Fed'in buna uygun hareket edeceğini ve buna ekstrem bir şok e, yaratacağını düşünmüyorum. Çünkü az önce söylediğim gibi gelinen durumda mevcut faiz politikasıyla beraber hem enflasyonu aşağı çekmeye başladılar. Evet daha istenen yerde değil, hala yüksek ama bir aşağı doğru eğilim var ve resesyondan da e, kaçınacaklarını düşünüyorum. Bu açıdan Aralık ayında elli baz puan arttırma büyük ihtimal gelir. E, ondan sonra iki bin yirmi üç ilk çeyreğe bakarız. Orada da toplam elli baz puan e, faiz arttırımı gelme ihtimali yüksek. Daha da fazlasını şu an için beklemem.
Avrupa Merkez Bankası ilişkin beklentini alabilir miyim Arda? Çünkü orada da yetmiş beş değil elli baz puan olacak diyenler de var. Hayır, yetmiş beş baz puanlık faiz arttırımı devam edecek diyen üyeler de var. Senin yorumun ne? Orada bayağı kafalar karışık.
Doğal olarak karışık. Ee, Avrupa tarafı daha muallakta, daha şanssız bir durumda. Hem büyüme ihtimali, yani resesyona girme ihtimali daha yüksek e, A B D'ye göre ve enflasyon daha katı. İşte yüzde onluk bir enflasyonu şu anda yapıştı. Aşağı doğru da bir durum e, göstermiyor. Enerji krizinden dünyanın diğer bölgelerine göre daha fazla etkileniyor. Bu açıdan Avrupa A B D'ye göre daha şanssız bir konumda. E, tabii şunu düşünüyorum ben. Muhtemelen Avrupa Merkez Bankası enflasyonu önceleyecektir. Yani büyümeden daha çok enflasyonu düşünecektir. Çünkü geçmişte daha acı tecrübeleri var Avrupa'nın enflasyonu dair. E, bu açıdan ben Avrupa Merkez Bankası'nın e, faiz arttırımı devam edeceğini düşünüyorum. elli baz puan mı olur, yetmiş beş puan mı olur? Bakarsak piyasadaki fiyatlamalar biraz muallakta, F E D kadar net değil. Ama e, yetmiş beş baz puanlık faiz arttırımı yaparsa Avrupa Merkez Bankası benim için sürpriz olmaz. Zira oradaki enflasyon şu anda daha yapışkan ve daha problemli gözüküyor.
Peki Arda, e, şunu da sormak istiyorum. Şimdi Avrupa'yı konuşuyoruz, Çin'i konuşuyoruz, Amerika, Powell ne der? E, tarım dışı istihdam nasıl gelir? Enflasyonda geri çekilme var mı? elli mi? Yoksa önümüzdeki sene yüzde altılara kadar çıkacak mı? Politika faizi yüzde beş, beş yirmi beş bandında mı olacak diye tartışa duralım. Borsa İstanbul bunların hiçbir tanesini umursamıyor. Yani bugün gelmiş olduğumuz nokta şu anda dört bin dokuz yüz elli iki seviyelerindeyiz. Neredeyse beş bin seviyesine ulaştık sayılır. Nasıl değerlendiriyorsun? Yani bu noktada yükseliş hareketi devam eder mi? Çünkü biz ne zaman direnç ortaya koysak hiç de öyle o dirençlerde takılan bir Borsa İstanbul görmedik. Patır patır dirençleri kıra kıra net bir şekilde yükseliş hareketi devam ediyor. Bugün özellikle de bankacılık endeksi önderliğinde yüzde dördü aşkın bir bankacılık endeksi var. Nasıl değerlendiriyorsun? Borsa İstanbul'da mevcut şartlar dahilinde yükseliş hareketinin daha da devamını bekliyor musun?
E, bekliyorum. Ee, şöyle söyleyebilirim. Ee, şimdi bilançolar geldi. Üçüncü çeyrek bilançoları. Bilançolar geldiği an e, işte BIST yüzün F K'sı aşağı doğru geldi. Çünkü şirketlere çok güçlü kar artışları söz konusuydu. Başta bankalar ama diğer sektörlerde de e, yine güçlü kar artışları vardı.
Doğru.
Bu da hem hisse bazlı olarak hem de BIST yüz endeks bazlı olarak F K gibi çarpanları aşağı çekti ve iskontolu hale getirdi. Bundan sonra talebin hızlandığını gördük Borsa İstanbul tarafına. Genel manada e, temel anlamda değerlendirirsek işte cari F K çarpanlarına veya beklenti F K çarpanlarına göre bakarsak hala Borsa İstanbul'un pahalı olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü bir yandan da şirket karları çok ciddi şekilde artıyor. Bu fiyatlandı. Ee, bunun dışında tabii her zaman söylediğimiz gibi enflasyon yüksek, işte paranın gidebileceği bir yer yok. Ee, enflasyondan korunmak için enflasyonu amorti edebilen bir faiz ortamı yok. E, altın ve dövizde de ciddi bir hareket yok. Dolayısıyla para enflasyon, borsaya doğru kayıyor. Kaymaya devam ediyor. Şu anda bunun, bu trendin değiştiğine dair elimizde bir işaret yok. Bu trend aynen devam ediyor. Hacim de bunu destekliyor.
Evet.
Bu açıdan beş bin puanı yukarı kırması, yukarı doğru devam etmesi benim için sürpriz olmaz. Ee, yani hisse bulundurulmalı mı? Bence evet, bulundurulmalı hala. Ama bunun ağırlığını, ağır, ağırlığını ayarlamakta fayda var. Zira yüzde yüzden hatta yüzde yüz elliden fazla yükselmiş endeksler var Borsa İstanbul'un içerisinde. Bir kar satışı, bir düzeltme gelirse bu da normaldir. Bu açıdan Ben yukarı beklentim devam ediyor. Portföylerde hisse bulundurulmalı mı? Evet, bulundurulmalı. Ama bunun ağırlığını e, yavaş yavaş ayarlamakta fayda var diye söyleyebilirim.
Evet, Ahlatçı Yatırım Hazine Müdürü sevgili Arda Coşar'a değerli katkıları ve yorumları için çok teşekkür ederiz efendim. Dış Piyasa programının bugünlük sonuna geldik. Yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.